Kurumu yöneticilerimiz, meslektaşlarımız, Sayın Akademik Sağlık Odaları yöneticileri. Kuruluşunun 69. yılını kutladığımız bugün fotoğraf çekimi ve kutlamalarla törenimize son vereceğiz.
Özellikle pandemi döneminin etkisiyle sosyal medya ve e-ticaret kanalları yaygınlaştı. Bu alanın yeterince denetlenememesi ise sahte ve kontrolsüz ürünlerin piyasada hızla çoğalmasına neden oldu. Sahte ilaçlar küresel ölçekte ciddi bir halk sağlığı sorunudur. Uluslararası kuruluşlar tarafından sahte ilaç alanında rapor edilen toplam suç sayısı 2021'e göre %38 oranında artış göstermiştir. Bu sorunun çözümü için öncelikle güçlü yasal düzenlemeler, ilaç takip sistemi gibi etkin teknolojik çözümler gerekmektedir. Doğal ve bitkisel olarak ifade edilen bu ilaç benzeri sağlık ürünlerinin de bilimsel veriler ışığında kontrollü bir şekilde kullanılması gerekiyor. Yüksek dozda alınan bir vitamin veya bilinçsizce kullanılan bir bitkisel takviye özellikle anne adayları, çocuklar, yaşlılar ve kronik hastalığı olan vatandaşlarımız için çok ciddi yan etkilere yol açmaktadır. Daha da önemlisi bu ürünler hastalarımızın kullandığı diğer ilaçlarla etkileşime girerek tedavilerini olumsuz etkileyebilir, beklenmedik sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle vitaminler, mineraller ve bitkisel ürünler hekim tavsiyesi ve mutlaka eczacı danışmanlığında kullanılmalıdır. Bu husus biz eczacıların mesleki sorumluluğu ve yetkinliğidir. Vitamin, mineral ve bitkisel ürünler dahil olmak üzere sağlığa ilişkin tüm ürünlerin Sağlık Bakanlığı kontrolünde ve sadece eczacı danışmanlığıyla eczanelerden halka ulaşması gerektiğini ısrarla vurguluyoruz.
Bozmayın. Bozmayın, bozmayın direkt.